Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 104 ve 105. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki olaylara ilişkin olası durumları noktalı yerlere yazınız demiş. Hemen A'ya bakalım. Bir futbol müsabakasında bir takımın alabileceği sonuçlar. Şimdi burada futbol takımı nasıl sonuç alabilir? Bütün ihtimalleri yazacağız. Mesela futbol takımı ne yapabilir? Galip gelebilir. Yani rakibini yenebilir. Berabere bitebilir. Ya da ne yapabilir arkadaşlar? Mağlup olabilir. Yani yenilebilir. Şöyle mağlup şeklinde yazalım. Mağlup olabilir. Olası durumlar bunlardan ibaret. Bunlardan başka ihtimal yok. Gelelim B'ye. Bir sınıftan seçilen bir öğrencinin göz rengi. Göz renkleri neler olabilir arkadaşlar? Kahverengi olabilir. Mavi gözlü olabilir. Ela gözlü olabilir. Siyah gözlü olabilir. Başka da aklıma gelen yok. Bunlar olabilir. Ne olmuş oldu? Biz olası durum sayısını belirlemiş olduk. Geçelim ikinci sorumuza. Bir kutuda 8 kırmızı ve 5 yeşil kalem vardır. Kutudan rastgele bir kalem seçilmesi ile ilgili olası durumların sayısı kaçtır? Burada yine önemli olan konu olası durum. Kutunun içinde kalemler var. Kaç tane kalem var? Toplam 13 tane kalem var. Bunlardan 8 tanesi kırmızı, 5 tanesi yeşil. Şimdi olası durum bulmak istiyorsanız olaya şöyle yaklaşmanız lazım. 13 tane kalem. Elinizi o kalemliğe attınız. Hangi kalemleri alabilirsiniz? Kırmızılardan bir tane alabilirsin. Bir daha elini attın, yine kırmızı alabilirsin. Bir daha elini attın, yine kırmızı alabilirsin. Kaç tane kırmızı alabilirsin? 8 tane kırmızı seçebilirsin. Hemen şöyle ard arda yazalım. 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kırmızı seçebilirim. Ne kaldı geriye? 5 tane yeşil kalem kaldı. Bundan sonra elime attığım zaman da 5 tane yeşil seçebilirim. 4, 5. Toplam kaç tane durum oldu? 13 tane seçebileceğim kalem oldu. Yani seçebileceğim durum oldu. O yüzden olası durum sayısı 13 olacak. Hemen geçelim 3. sorumuza. Yandaki mutfak eşyalarından rastgele bir tanesini seçmek isteyen Osman kaç farklı seçim yapabilir? Hemen bakalım. Osman ya bunu seçecek, ya bunu seçecek, ya bunu seçecek, ya da bunu seçecek. Başka ihtimal yok. Kaç farklı seçim yapabilir o zaman? 4 tane seçeceği farklı durum var. Hemen şuraya 4 tane diyoruz. Birisi şu, birisi bu, birisi bu, birisi bu. Geçelim dördüncü sorumuza.
Burak, Kastamonu'dan Ege bölgesinde bulunan şehirlerimizden bir tanesine gidecektir. Burak'ın gidebileceği şehirler için olası durum olanların önündeki kutucuklara tik koyunuz demiş. Şimdi burada bize ne lazım o zaman? Madem Ege bölgesine gidecek, Ege bölgesindeki iller lazım. Hemen başlayalım. İzmir, Ege bölgesinde buna gidebilir. Muğla, Ege bölgesinde olduğu için gidebilir. Antalya, Akdeniz bölgesinde arkadaşlar, buna gidemez. Gaziantep, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Aydın, Ege bölgesinde gidebilir. Manisa yine aynı şekilde Ege bölgesinde gidebilir. Hemen şurada dikkatimi çekti. Denizli'ye gidebilir arkadaşlar Ege bölgesinde. Eskişehir İç Anadolu bölgesinde. İstanbul'da bildiğiniz gibi Marmara bölgesinde. Şimdi geçelim 5. sorumuza. Aşağıdaki noktalı yerlere daha fazladır, eşittir ve daha azdır ifadelerinden uygun olanı yazınız demiş. Hemen A'ya bakalım. 8 siyah, 5 kahverengi ayakkabıdan bir tanesini giymek isteyen bir kişinin giyeceği ayakkabının kahverengi olma ihtimali. Hemen bakıyoruz. Kahverengiler siyahlardan daha az olduğu için ne diyeceğiz hemen? Daha azdır diyeceğiz. B'ye bakalım. 25 kırmızı ve 22 yeşil biberin bulunduğu bir kasadan rastgele alınan bir biberin kırmızı olma ihtimali yeşil olma ihtimalinden hemen bakalım. Kırmızılar yeşillerden fazla olduğu için daha fazla diyoruz. C'ye bakalım. 1'den 10'a kadar sayıların kartlarda yazılı olduğu bir torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının tek olma ihtimali ile çift olma ihtimali. Hemen bakalım. 1'den 10'a kadar tekler 1, 3, 5, 7, 9. Çiftler 2, 4, 6, 8, 10. Hemen bakıyoruz. 5 tane tek, 5 tane çift var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu ihtimalleri birbirine eşittir diyeceğiz. Hemen geçelim 6. sorumuza. Bir ofiste 4 kırmızı renkli ve 6 mavi renkli koltuk vardır. Gamze bu koltuklardan birine oturacaktır. Gamze'nin oturacağı koltuğun kırmızı koltuk olma olasılığı ile mavi koltuk olma olasılığının eş olasılıklı olay olması için ofisten hangi renkte kaç sandalye çıkarılması gerekir? Şimdi arkadaşlar, kırmızı koltukların mavi koltuklara ne olmasını istiyor? Eş olasılıklı, yani eşit olmasını istiyor. Şu an 4 tane kırmızı var.
6 tane mavi var. Şimdi eğer ki bunların birbirine eşit olmasını istiyorsak ilk akla gelen mavilerden ne yapmam lazım? 2 tane çıkarmam lazım. Şöyle yapayım bakın. 2 tane mavi çıkarırsak ne olur? 4 tane kırmızımız olur. 4 tane mavimiz olur. Yani eş olasılıklı ifadeler bulmuş oluruz. Peki sadece bunlar mı? Farklı şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela bir tane kırmızı çıkarsak 3 tane kırmızım kalır. Ne yaptık? Kırmızılardan bir tane çıkardık. Şöyle hatta göstereyim. Bir tane. 3 tane de mavi çıkarsam geriye 3 tane mavi kalır. Bakın yine eş olasılıklı oldu. Şöyle yapalım. Eş olasılıklı. Siz örnekleri artırabilirsiniz. 2 tane kırmızı çıkarırım. 4 tane mavi çıkarırım. Yine aynısı olur. Ama tabii ki bizim için ilk akla gelen ve doğru olan ne diyeceğiz? 4 tane kırmızı vardı. 4 tane de mavi olması için 2 tane mavi çıkardık. 4 kırmızı, 4 mavi olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 104 ve 105. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalar olası durum sayısı, daha fazla, eşit, daha az sorularından oluşuyordu. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çözerken çok daha rahat edersiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.